Hello, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün biraz arka dekoru <laughs> daha yılbaşı temalı yaptık çünkü yılbaşına yakınız. Bugün ayın on altısı. Zaten başlıkta görmüşsünüzdür. Bugün biraz daha böyle iç mimarlıkla, Amerika'daki iç mimarlık ve bana e, önceki videolarımı izleyip hani gelen bir sürü soru aslında cevabını vermeye çalışacağım. Ee, bu arada arkada <laughs> Baran'ın sesini duyarsanız kusura bakmayın. Kendisi içeride, Bar Anıl'a bıraktım. Hemen dedim video çekeceğim Baran'la ilgili. Baran oradan ses çıkarabilir. Önce kendi geçmişimden bahsedeyim. Ben e, Türkiye'de Bilkent Üniversitesi'nde iç mimarlık ve çevre tasarımını bitirdim. iki bin on altı senesinde mezun oldum. Sonra hemen mezun olduğumun yazı e, New York'a geldim ve burada New York School of Interior Design'da ışıklandırma üzerine master yaptım. Ee, ondan sonra okulu bitirdikten sonra okuldaki bir süre, bir, bir senelik bir master sürem vardı. Ondan sonrasında da e, hemen işe girdim ve ışıklandırma üzerine çalışmaya başladım. Bunu üzerine basarak söylüyorum çünkü e, çok fazla iç mimarlıkla ilgili soru geliyor. E, hani iç mimarlık ofisleri ve benzeri. Şimdi onun için hemen bunu önceden söylemek istiyorum. Ben iç mimarlık işini yapmıyorum. İç mimarlarla çalışıyorum, mimarlarla çalışıyorum. Ama benim e, işimde olan işler e, iç mimarların yaptıklarından biraz daha farklı. Çünkü ben ışıklandırma üzerine çalışıyorum. Zaten bunu <laughs> e, işim o gereği öyle oluyor yani. Ama e, olabildiğince size hem iç mimarlıkla hem ışıklandırmayla ilgili bilgileri vereceğim. Bu arada en son videoyu çektiğimde dolar sekizdi. sekiz küsürdü. Şu an herhalde on sekiz küsür <laughs> yani. İki video arasında on T L'lik bir fark var yani. Okul, iş ve benzeri olarak devam edelim. Okul aşamasında herkesin önce sorduğu sorulardan biri şu. E, okul ortalamam çok iyi değil. Ya da ne bileyim İngilizce okul eğitimini İngilizce almıyorum. Oraya gelirsem sıkıntı yaşar mıyım? E, portfolyo olayları ile ilgili sorular var. E, okul dönemiyle alakalı ilgili sorular var ve sertifika programları ilgili sorular var. Bunlara kısaca verecek olursam, e, okul ortalaması e, tabii ki de önemli. Yani önemsiz diye bir şey yok ama portfolyo okul ortalamanıza göre daha önemli. Seçtiğiniz okulun başvuru şeylerini, noktalarını gördüğünüz zaman orada okul ortalaması veriyor. Ama hani aşağı yukarı, hani biraz aşağı inse de olur. Benim de okul ortalamam çok iyi değildi açıkçası ama çok da kötü değildi. Hani bir ortalamayla tabii ki de biraz ihtimaliniz zor olur. Okul, yani okulun kabul olması için. Ama bence portfolyo, benim gördüğüm kadarıyla portfolyodaki zenginlik e, bizim iç mimarlar için e, ya da ışıklandırma alanında istiyorsanız e, daha önem kazanıyor. Orada çünkü sonuçta sizin yeteneğinize bakıyorlar. Bazen okul ortalaması her şeyi göstermiyor ama tabii ki de bu demek değil ki okul ortalamanızın önemi yok. Var. Ama bence portfolyo daha önemli. Bunu önceden de söylemiştim. Şimdi de söylüyorum. Sonraki gelen konu hani herkesin merak ettiği şeylerden biri. Hani okul, okulda çalışıyorum ekonomik olarak konuşuyorsak.
Ee, okula geldiğim sürede e, çalışma iznim var mı? Çalışabiliyor muyum? Arkadaşlar bu vize olayları çok e, derin konular. E, çok sıkıntılı konular. Çünkü Amerika bu konuda çok böyle katı diyeyim. Şöyle, siz öğrenci vizesiyle geliyorsunuz. Ondan sonra öğrenci vizesi altında, bunun çok özel, çok soran oluyor. Onun için bunu söylemek gereği diyorum. Öğrenci vizesi altında çalışma izniniz yok. Ha, bu demek değil ki herkes çalışmıyor. Şimdi orasını ben söylemeyeyim. Onu <laughs> hani yollarını bulup çalışanlar var ama bunu demek bana düşmez. Bu bir. İkincisi, çalışmanın bir yolu var. E, o da staj. Staj nasıl oluyor? Okuldaki e, seçmeli dersler arasında kredili olarak e, staj dersini alabiliyorsunuz. Bu da sizin o dönem boyunca o kredi altında çalışmanıza sebep oluyor. Bu arada Amerika'daki bütün Bütün demeyeyim de yani yüzde seksen doksan stajların hepsi ücretli oluyor. Onun için eğer siz bu okul dönemi boyunca kredi olarak hani o staj dersini alırsanız e, o süre boyunca e, çalışma hakkınız oluyor. Yani hem deneyim kazanmış oluyorsunuz hem biraz da para kazanıyorsunuz hani. E, ama dediğim gibi onun dışında böyle çalışma izniniz olmuyor. Sonrasında hani çalışma izniniz oluyor, ona birazdan daha değineceğim. İkinci, sonrasında sertifika programları ile ilgili pro- soru oluyor. Diyorlar ki hani ben master istiyorum ama ekonomik durum çok zor. Hani anlıyorum herkes. Şu an eskiden sekizdi, şu an olmuş on sekiz, nasıl yani? Gerçekten zor. Ben şanslı döneme denk geldim tam iki bin on altı senesinde gelerek. Neyse e, hani sertifika programlarını şöyle söyleyeyim. Sertifika programları master'la eş değer eğitim düzeyi sayılmıyor. Onun için her ne kadar öğrenci, yani vize olarak, öğrenci vizesi olarak gelseniz de e, öğrenci vizesi altında siz mezunluktan, o mezun olduktan sonra verilen bir yıllık çalışma izni sertifika programları için geçerli olmuyor. Bu benim bildiğim bilgi. Ama bazı sertifika programları, sertifika programının içeriğine göre galiba bu değişiklik gösterebiliyor. Ee, belki bazı okulların özel e, koşulları vardır. Onu sağladığınız zaman veriyordur. Onun için ya okulla, başvurmak istediğiniz okulla görüşmeniz ya da e, dediğim gibi kendi okulunuzda şu an bulan bir eğitim görevlisi, hani bu danışmanıyla hani daha diye kesin bir bilgi etmeniz daha mantıklı olacaktır. Bu da o sorunun <laughs> cevabı olsun. Sonrasında şöyle bir soru oluyor. Ben okulda hani herkes İngilizce okumuyor. Bilkent İngilizce okulan bir okulda ama her okul öyle olmak zorunda değil zaten. Çok, Türkiye'de okuyoruz. Benim e, okuldaki eğitim dilim Türkçe e, ama Amerika'ya geleceğim İngilizce. E, herhangi bir sıkıntı yaşar mıyım? Yapabilir miyim gibi sorular geliyor. Okulunuzun Türkçe olmasının herhangi bir sıkıntısı yok burada çalışıp ya da e, eğitim almanız için. Sadece şöyle bir e, avantaj veya dezavantaj demek istemiyorum ama e, şöyle buradaki konuşma diline rahatlıkla e, uyum sağlamanız gerekiyor. Çünkü burada alacağınız dersler İngilizce olacağı için hani Adamlar sizin, hani burada öğretmenler sizi İngilizceyi öğretmeyecek. Yani bunun o mesela o kelimenin İngilizce anlamının size ne olduğunu açıklamayacak. Mantıken onlar sizin bu bilgiyi bildiğinizi düşündüğü için direkt dersleri İngilizce anlatmaya devam edecek. Yani sizin bir şekilde alanınızdaki terimlere, yani alanınızda kullandığınız terimleri İngilizce olarak tanıdıklığınızın olması sizi burada daha rahatlatacaktır. Bu bir. İkincisi, şunu da söylemek istiyorum. Okulda başvururken zaten genellikle bütün okullar, yani istisnasız sizden bir I E L T S veya TOEFL gibi bir şey istiyor. Bu da İngilizce yeterlilik sınavı. Yani siz zaten bu sınavı vermek zorundasınız ve bu sınavı zaten verip geçtikten sonra siz bu sınavı <laughs> Anıl'la Baran geçti. Siz bu sınavı zaten geçtikten sonra İngilizce seviyenizin yeterliliğini o okula kanıtlamış oluyorsunuz. Ama hani dediğim gibi eğer önceden çalışmak istiyorsanız bence bunu yani İngilizcenizi, konuşma dilinizi geliştirmenizi tavsiye ederim. İç mimarlıkta kullanılan terimlerin İngilizcesini öğrenmeniz sizin hani okul hayatınız için daha kolay olacaktır. <laughs> Vize olaylarıyla ilgili olan bilgilerimi söyleyeyim. Arkadaşlar siz buraya geldiğiniz zaman F bir vizesiyle geliyorsunuz. Bu da öğrenci vizesi. Şimdi öğrenci vizesi için iç mimarlık, yani güzel sanatlar, iç mimar falan filan tarzı insanların bu vize altında eğer master programını bitirirseniz bir senelik çalışma izni denilen O P T'yi veriyorlar. Bu mühendisler için iki sene. Ee, bu O P T vizesi, yani O P T dediğimiz şey öğrenci vizesi altındaki çalışma izni. Siz bununla birlikte burada bir sene herhangi bir şirkette çalışabiliyorsunuz. Onun dışında e, sonrasındaki aşama, siz bu sene bir senelik öğrenci vizesi altındaki çalışma izninizi bitirdikten sonra, yani O P T'yi bitirdikten sonra şirket eğer sizi isterse ya da siz şirkete sorduktan sonra anlaşırsanız orada konuşmalar geçiyor. Onlar size H bir B dediğimiz çalışma vizesine başvuruyorlar. Bu tamamıyla biraz şansa bağlı. Yani yüzde elli şansınız oluyor. Çünkü şirket size başvurduktan sonra Amerika sistemindeki çekilişe giriyorsunuz. O çekilişte çıkarsanız çalışma izni hakkını kazanıyorsunuz. Onunla da dört senelik bir çalışma izniniz oluyor. O dört seneyi bitirdikten sonra uzatmaya giriyorsunuz. Bir dört sene daha edebiliyorsunuz. Yani aslında siz mezun olduktan sonraki bir sonraki bir sene sonraki süreçte sekiz senelik bir çalışma izni hakkında kazanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu çok daha ilerisi için. Sonrasında gelen sorularla vizeyle alakalı ve burada çalışma hayatıyla alakalı olan sorulardan çok fazla gelen şeylerden biri, işte ben e, Avrupa'dan hani gelsem olur mu ya da Avrupa'dan bir şekilde buraya gelebilir miyim gibi sorular oluyor. Ee, arkadaşlar burada vize olayları çok e, etkiliyor bir firmanın sizi alıp almamasını. Eğer green card'ınız varsa evet rahatsınız. Çünkü burada bir oturma izniniz oluyor. Ama siz Avrupa'dan geliyor. Bunlar bu arada benim görüşlerim. Hani başka fikirde olanlar veya başka şekilde gelenler olabilir.
Ee, Avrupa'dan veya Türkiye'den buraya gelmek direkt iş vizesiyle, yani H bir B ile bana göre biraz zor. Çünkü şöyle, adamlar sizin, yani adamlar dediğim bu şirkette çalışanlar sizin bir Amerika'da geçmişinizin olmasını istiyor ki hani bilsinler bu okul geçmişi veya herhangi bir Amerika'daki şirkette çalışma geçmişi. Siz Avrupa'dan geldiğiniz zaman şirketler sizi tanımıyor. Tanımadan direkt size bir sponsor, vize sponsorluğunda bulunmaları gerekiyor ve bu e, şirketlerde vize sponsorluğu belli bir miktar para yatırımı demek. Onun için tanımadıkları kişilere, yani hiç önceden bilmedikleri, hani gerçekten çalışır mı, işi iyi mi, ben bunu sorumluluk versem bu sorumluluğun altından kalkabilir mi gibi şeylere cevaplayamadıkları insanlara Ee, biraz daha çekingen davranıyorlar açıkçası vize başvurusunda bulunmaya. Onun için ben çoğu bu soruyu soran insanlara diyorum ki yani Avrupa'dan gelmek bana göre biraz daha zor. Ya da onun için herkese tavsiye ettiğim şey hani nasıl direkt çalışmaya gelebiliriz olarak. Türkiye'de eğer hani yabancı e, ayağı olan, yurt dışında Amerika'da başka bir ofisi olan şirketler bulabilirseniz onlara başvurmanız. Mesela Gensler falan filan tarzı şirketler, böyle büyük mimarlık firmalarının Ankara'da, İstanbul'da özellikle e, şirketleri olabiliyor. Onlara başvurabilirsiniz. Ya da ne bileyim hani yani o Türkiye'de mesela bir şirkette başvurursunuz. Orada çalışmaya başlarsınız bir sene. Sonrasında yurt dışındaki ofislerine transfer olmayı e, talep edebilirsiniz gibi şeylerle hani benim aklıma gelen tek hani Türkiye'den en rahat iş vizesiyle gelebilmenizin yolu o geliyor. Onun dışında bana göre Amerika'ya gelip sonrasında hani rahatlıkla her şeyin tıkırında işleyerek e, işe girebilmenin yolu bence eğitim. Bunu herkese ne yazık ki söylüyorum yani hani ekonomik olarak sıkıntı olsa da şu an için hani en bana göre mantıklı gelen yol, en hızlı ve rahat gelinebilecek yol eğitim, eğitim sonrasında verilen izinle çalışma olaylarına girebilmek. Şey, hemen şunu da söyleyeyim. Burada notlar almıştım da kısaca konu başlıklarıyla ilgili. Türkiye dışında nerede çalışabiliriz diye birileri sormuştu. Türkiye dışında açıkçası şöyle, yani her yerde çalışırsınız, <laughs> niye çalışamayasınız? Ben Avrupa'nın çalışma koşullarını, oraya gidince vize koşullarını bilmediğim için pek bir şey söyleyemiyorum. Yani çok bir fikrim açıkçası yok, onun için pek söyleyemiyorum o konuda ne yazık ki. Onu da hemen kısaca söylemek istedim. Hani soruyu cevaplandırmış olmak amaçlı. İş alanına geleyim çünkü çok fazla orada onunla ilgili de soru var. Yani soru soruluyor. İş konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. İç mimarlıkla ilgili çok e, soru geliyor. Bunu yüzücü söyleyişim herhalde bu videoda. Benim Açıkçası iç mimarlıkla ilgili pek bir bilgim yok ne yazık ki. İç mimarlık okudum evet ama burada yaptığım iş iç mimarlık olmadı. Türkiye'de iç mimarlık işiyle ilgili de bir geçmişim yok. Sadece okul döneminde yaptığım stajdan e, iç mimarlık ofisleriyle ilgili deneyimim var. Burada direkt mezun olduktan sonra direkt ışıklandırma firmasıyla çalışmaya başladığım için e, o sisteme daha hakimim. Hani iç mimarlık ofislerinin kabaca neler yaptıklarını biliyorum. Çünkü onlarla direkt çalışıyoruz böyle e, müşteri e, toplantılarına falan filan birlikte giriyoruz. Oradan hani kısa bir tanıdıklığım var ama çok detaylı olarak hani ofis içindeki sistemlerinden haberim yok. Kısaca kendi ofisimdeki sistemden de bahsedebilirim. Hani aşağı yukarı siz de görmüş olursunuz ve ışıklandırmayı bence hani ileride mesleki olarak düşünebilirsiniz. Düşünmek isterseniz de biraz kendinizi hani iç mimarlık deneyimi olanlar bu alanla kıyaslayabilir. Kullanılan programları soruyorsunuz. İç mimarlık ve ışıklandırma alanında e, ikisi de neredeyse aynı. AutoCAD klasik zaten herkesin bilinmesi gereken bir şey. Ancak son iki üç yıldır e, AutoCAD bence biraz geriledi. Ben bunu önceden de hani soru cevap yaptığımda Instagram'da da cevaplıyordum. E, kişisel olarak D M atanlara da söylüyorum. <laughs> Şimdi de söylüyorum. Son iki üç senedir AutoCAD'den çok biz Revit kullanmaya başladık. Bu hem benim şirketim ışıklandırma şirketleri için geçerli, hem mimarlık ve iç mimarlık şirketleri için geçerli. Çünkü Revit'in e, çok çok fazla avantajı var AutoCAD'e göre. Birincisi, Revit'te çizim yaptığınız zaman, plan çizdiğiniz zaman otomatik olarak siz duvar yüksekliğini, ne bileyim cam yerini falan filan seçtiğiniz için direkt size kesit görüntüsü veriyor. Yani section görüntüsü veriyor. Bu bir kere iç mimarlar için ve mimarlar için inanılmaz bir özellik. Çünkü vakitten kazanıyorlar. Hani planı alayım bir de üstüne kesitini çizeyim falan gibi uğraşmıyorlar. İkincisi, Revit Cloud System. Yani arkadaşlar Türkçe terimlerini gerçekten çok fazla bilmediğim için burada biraz İngilizce söyleyeceğim. B I M üç yüz seksen dediğimiz böyle cloud system üzerinden geçiyor. Yani veriyi siz masaya, masa üstünüze kaydetmiyorsunuz. Bir böyle nasıl söyleyeyim, web ortamına atıyorsunuz. Onun için mimarlar, iç mimarlar, ışıklandırma, elektrik, mekanik alanında çalışanlar herkes aynı anda bütün modele erişebiliyor. Mesela mimar orada çalışırken duvar yüksekliğini değiştirdiği an herhangi bir şekilde siz ona C A D dosyası yollamanıza gerek kalmadan, yani bildirim vermeden direkt sizin çalıştığınız modelde o değişikliği görüyorsunuz. Bunun için bu çok büyük bir avantaj oluyor. Onun dışında hani bu sizin e, deadline dediğimiz böyle projeleri teslim etme günü geldiğiniz zaman kırk saat herkes bir şey organize <laughs> etmekle uğraşmıyor. Modeli o web alanına, cloud'a yüklüyorsunuz ve bitiyor işiniz. Evet, yani Projenin büyüklüğüne göre bazen saatler sürüyor ama gerçekten çok çok daha hızlı ilerlediği için Revit çok fazla kullanılıyor. Onun dışında hangi programlar kullanılıyor? Üç boyutlu görselleştirme, görselleştirme ile ilgili çok fazla soru geliyor. Bununla ilgili kullanılan programlarda. Açıkçası birincisi ben burada çok deneyimim olmadığı için gözlemlediğim kadarını söyleyeceğim. Çünkü ışıklandırma alanında biz çok fazla üç boyutlu görselleştirme yapmıyoruz. Bizim yaptığımız şey mimarlar veya iç mimarlar bize e, tasarladıkları alanın üç boyutlu görsellerini atıyorlar. Biz onları alıp Photoshop'ta e, ışık efektleri veriyoruz. Yapmak istediğimiz mesela e, ışık aperatörlerini seçiyoruz. Onları yerleştiriyoruz. Öyle bir görselleştirme, yani onlarınkinin üzerine kendimizi ekleyip onlara vermiş oldukları renderları geri yolluyoruz. Ee, onun için ben hiçbir şekilde şu ana kadar ne üç D Max kullandım ne de başka bir üç boyutlu gö- görselleştirme programı kullandım. İç mimarlık için yani kısaca söyleyeceklerim bildiğim kadar üç D Max, V-Ray, Photoshop, Rhino belki. Hani çok emin değilim. Rhino'nun arada adını duyuyorum ama çok kesin bir bilgim yok açıkçası. Bu şey yapıyor. İç mimarlık ofisleri olarak hani çoğu insan şey soruyor. İşte ben üç boyutlu görselleştirme uzmanıyım. Ee, buradan hani işe başvursam gidebilir miyim? Ya da üç boyutlu görselleştirme uzmanıyım. Nasıl bir iş imkanım olabilir orada? Hani direkt işe başvursam kabul olur muyum? Ee, açıkçası ışıklandırma alanında olanlar için, yani ışıklandırma olarak işe başvuruyorsanız kabul olma ihtimaliniz düşük. Çünkü ışıklandırmada dediğim gibi çok fazla böyle üç boyutlu görsellendirme kullanmıyor. İç mimarlık ofisleri ya kendi ofisleri içinde böyle bir takımları oluyor. İç mimarların kendisi bunu yapıyor. İkincisi, iç mimarlar da aynı şekilde bazen kendi ofislerinin o kadar vakitleri olmuyor ki kendi projelerinden dış firmalardan yardım alıyorlar. Tamamıyla bu görselleştirme alanında uzmanlaşmış kişilerle. Ama dediğim gibi benim o konuda çok fazla bir bilgim yok. Hani siz direkt onları araştırıp o firmalara falan başvurabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani bu şeye geliyor, iş vizesi konusuna geliyor daha demin bahsettiğim. Direkt yurt dışından birini işe almak biraz sıkıntı olabiliyor. Hani buraya gelip temelli çalışmak için. Bir de üç boyutlu görselleştirme alanında hani belki uzaktan çalışma yöntemini deneyebilirsiniz. Freelance olarak çalışabilirsiniz. Işıklandırma firması olarak hani kendi alanımla ilgili daha fazla bilgi verecek olursam, hani iç mimarlıktan farkım ne, nasıl çalışıyorum olarak. Hani siz de belki ışıklandırma master'ı yapıp bu konuda başvurmak istersiniz diye. Aynı yani aslında iç mimarlıktan pek bir fark yok. Ee, gidiyoruz mesela bir, önceden aslında bununla bahsettiğim bir videom daha var. Sağda solda bir yere bırakırım. Onunla daha Eminim daha rahat cevap alırsınız çünkü ona adanmış bir video olduğu için, ama mimarlar geliyor ya da iç mimarlar geliyor, bizi işe alıyorlar. Ee, işte diyorlar ki böyle bir proje, biz bunun bu ışıklandırmasını sizin yapmanızı istiyoruz diyorlar. Projeyi veriyorlar, planları yolluyorlar. Biz tamamıyla tavan e, üzerinde çalışıyoruz. İşte onları gene dediğim gibi AutoCAD çok az kullanıyoruz bu aralar. Revit üzerinden ışıklarımızı yerleştiriyoruz. Onun dışında tabii Amerika'daki sistem çok farklı. Ee, enerji kodları var. Onlara uyuyor muyuz, uymuyor muyuz onlara bakıyoruz. İşte bir e, sınırlama oluyor New York'ta mesela. New York'un kendine sınırı var. E, Kaliforniya'nın kendine özel kod e, şeyleri var, özellikleri var. Onları takip ederek o kurallara uyuyor muyuz, uymuyor muyuz onlara bakıyoruz. E, onların hesaplamalarını yapıyoruz. A G I diye bir program kullanıyoruz. A G I programı aslında Türkiye'de ve Avrupa'da Dialux kullanılıyor. Bu ışıklandırma hesaplaması sıkıyorum. Mesela şu ağacın, şu masanın, şu an oturduğum masanın yüzeyine ne kadar e, ışık verdiğini hesaplıyoruz. Tabii ergonomik olarak bunların değerleri var. Yani bir iş alanında, bir ofiste alınması gereken mesela otuz kırk foot candles'a, foot candle bu arada Amerikan standartı, e, Lux da Avrupa'da geçen sisteme. Onu hesaplıyoruz. Ondan sonra ne bileyim, eğer bir yaşlıya göre ev yapıyorsanız ya da yaşlıya, yaşlıların kullanacağı bir alanı yapıyorsanız daha fazla etmeniz gerekiyor. Bir bar ya da restoran tasarlıyorsanız o kadar önemli olmuyor. Konseptsel olarak yapmanız gerektiği için bunu on on yirmi arasında tutabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi Photoshop üzerinden bu renderlamalarını yapıyoruz. Aynı zamanda e, kendi ışıklandırmamız için bir böyle sunum hazırlıyoruz. Bunu müşterilere gösteriyoruz. Beğendiler mi, beğenmediler mi? Onun dışında kullanacakları ışıklandırmayı biz seçiyoruz. Dekoratif, daha böyle klasik olacak şeylere, seçenekleri sunuyoruz. Bunların fiyatlandırmalarını yapıyoruz. Ondan sonra bizde de hani böyle şantiye gezileri oluyor. Şantiye gidi-, şantiyelere gidiyoruz, kontrolünü yapıyoruz. Bu arada iş gezisine gitmiştim bir ara Atlanta'ya. <laughs> O videoda böyle aslında gittiğimiz şirkette hani orada e, gittiğim projeden görüntüler gösteriyorum. İlginizi çekerse ona da bir bakabilirsiniz. Hepsini bu arada aşağıda şey e, başlık olarak bırakırım. Hani direkt gidip görebilin diye. E, ben şimdi biraz gideyim. Baran gerçekten huysuzlandı. Bu kız kabaca da olsa size bu konularda bilgilendirme vermek istedim. Aşağıya eğer e, atladığım bir şeyler varsa, hala merak ettiğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak olabildiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Ee, izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Böyle çok haldır huldur bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective. What's your objective?